Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam donanımlı bir sığınak yapacağız. Eğer bu fikrin nereden geldiğini soruyorsanız yorumlardan geldi. Ben yorumlara fikirlerinizi yazın dedim ve bir kişi yazmış tam donanımlı sığınak diye. Yapalım. Tam donanımlı bir sığınak. Şimdi şunu yaratıcı moduna alalım. Oynaya basalım. Şimdi arkadaşlar yorumlara fikirlerinizi yazın ve ben de ona göre videolar çekeyim. Yoksa kendi kafamdan şeyler yapıp çekerim. Evet, birazdan gelecek. Evet, buradayız. Neden burada doğduk acaba? Şöyle yukarıya doğru gidelim. Kendimize sığınmak için güzel bir yer bulalım. Mesela buraları ben mantıklı bulmuyorum. Biraz daha aşağıya indiğimiz zaman olmuyor yani. Oo, bayağı güzelmiş ya bura. Şuradaki mağarayı gördünüz mü ya? Sana buranın yakınlarına yapmak istiyorum. Ya da biraz daha... Aa, köy bulduk. Köy bulduk, çok iyi. Köy alev alırsa işte buraya saklanacaklar. Şöyle. Bu kadar düzlük yeter diye düşünüyorum. Şöyle. Şöyle bir giriş olsun. Şimdi dönme yeri açalım. Bu da bura nere? Şöyle buralarda kazalım. Şu anda çok küçük oldu. Bunun ben de farkındayım. Ama öyle bir büyüteceğiz ki, öyle bir büyüteceğiz ki. Videonun sonunda aman tanrım bile diyebilirsiniz yani. O kadar.
Kazmaya devam edelim. Çok geniş bir yer yapacağız. Çok geniş. Ama böyle 70-80 kişinin girebileceği. Belki 100 kişinin bile girebileceği bir yer. Böyle kazalım kazalım kazalım. Evet, çok güzel oluyor. Şimdi böyle böyle böyle. Bence gayet geniş oldu. Uzunluğu, genişliği falan bayağı düzenli ve dengeli oldu. Şöyle şuraları da açalım. Evet. Ben bu kadarın yeterli olduğunu düşünüyorum. Şu boşlukları da, şu yapmadığımız yerlerde ya da burayı bununla doldurmak istiyorum. Toprakla. Ya da buralar şekil olsun, böyle güzel görünüyor. Yanlışlıkla şekil yapmış olduk. Şuraları da alırsak daha güzel bir görünüm sağlamış oluruz bence. Bunu siz de kendi evinizde bana bakarak, bu videoya bakarak yapabilirsiniz İsterseniz. Şimdi ben burayı bir ışıklandırayım. Şöyle ışıl ışıl bir yer olmasını istiyorum. Arkadaşlar bazılarınız ışık kullanabilir ama en havalı ve benim en beğendiğim meşale. En çok aydınlatan o. Bence. Şimdi biz buraya koltuk moltuk falan koyalım. Havuz bile yapacağız yani. Düşünün. Koltuk. Aslında bunu koltuk olarak kullanmıyorlar ama merdiven olarak kullanıyorum ben de. Ama koltuk olarak da bayağı güzel görünüyor. Bayağı da şekil duruyor. Yani. Hep bir yere girdiğinizde oranın önünde karşınıza oturma yeri çıkar. O yüzden burayı böyle yapıyoruz. Şimdi ben buraya 100 kişi dedim. O yüzden biraz daha büyütmem lazım. Böyle koltuk yerini falan. Aslında ben de sanki biraz abarttım ya. Biraz abarttım gibi geldi ama. Yok ya. Ayakta kalanları da sayarsak 100 kişi olur. Rahatlıkla olur bence. Öyle bayağı güzel oldu. Ya mesela düşünün. Sığınağa geldiniz. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden buraya bir şey eklemek yararlı olur diye düşünüyorum. Şu kitaplık.
Aslında ben bunun yerine buraya ekleyelim. Böyle böyle. 100 tane kitap var burada. Arkada şu taraflarını da falan sayarsak var. Şimdi havuz bölümüne geçelim. Sonuçta insanların canı sıkılacak. Yani buraya bir kapı açalım. Ve şöyle havuza açılan bir yer. Biraz daha uzun olsun, diğer tarafa denk gelmesin. Böyle aşağıda. Böyle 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 böyle. Kesiyoruz, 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 kesiyoruz. Of, çok güzel oldu. Öyle çok geniş bir havuz yapacağız. Şimdi buraları açalım, açalım, açalım. Açalım böyle, açalım, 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 açalım. Açalım. Ben o kadar büyük dedim de o kadar büyük yapabilir miyiz şimdi? Aklım pek şey almadı. Ya da yaparız ya, ne olacak? Yapabiliriz. Ben güveniyorum kendimize. Kendime güveniyorum. Buradan buraya. Büyük bence. Hemen buraya yapıyorum. Kararımı verdim. Şöyle buralara alalım. Şuraya da koyalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Kazalım, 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 kazalım. Kazalım. Kazalım, kazalım. Kazalım. Kazalım, kazalım, kazalım. Kazalım, kazalım, kazalım. Ve bitiriyoruz birazdan. Şöyle, şöyle, şöyle. Havuzun derinliğine o kadar da dikkat etmeyeceğim. Derin olmasın, ne olacak yani? Adamlar o kadar patlama yaşamış, sığınağa gelmiş. Bir de derin havuzda mı yüzecekler? Saçma bence. Şimdi buraya bir su ekleyelim. Bal gibi. Şöyle suyu alalım, su kovasına. Ve abo. Tamam. Sanırım yaptım. Şöyle. Şuraları düzleştirelim. Bayağı güzel oldu.
Şuraları da böyle keselim. Kitaplık koymayalım, saçma durur böyle. Gayet güzel duruyor. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay bir dahaki videoda. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın ve abone olmayı da. Bay bay.